45 yaşından sonra ev işleri daha da mı yorucu hale gelmeye başladı? Peki ya size birkaç akıllı değişiklikle ev işlerini çok daha kolay hale getirebileceğinizi söyleseydim? Enerji ve zaman kazanmak mümkün. Çoğu kadın 45 sonrası ev işlerinin ağırlaştığını düşünür. Ama gerçek şu, yöntemlerinizi değiştirirseniz ev işleri eskisinden bile kolay olabilir. Bugün size 45 yaşından sonra ev işlerini kolaylaştıran 15 akıllı yöntemi anlatacağım. Hafif temizlik araçları, yükseklik ayarlamaları, oturarak yapılabilen işler ve önleyici temizlik rutiniyle yorulmadan ev bakımı yapacaksınız. Videonun sonunda en çok enerji kazandıran yöntemi öğreneceksiniz. Hazırsanız ve abone olduysanız ilk yöntemi anlatmaya başlıyorum. İlk akıllı yöntem hafif ve ergonomik temizlik araçları kullanmak. 45 sonrası eklem sağlığı, kas gücü değişir. Ağır araçlar yorar, hafif araçlar işi kolaylaştırır. Eski ağır süpürgeyi değiştirin. Modern kablosuz elektrikli süpürgeler çok hafif. 2-3 kilo yerine 1 kilo. Taşımak, kullanmak çok daha kolay. Uzun saplı araçlar tercih edin. Eğilmeyi azaltır. Uzun saplı toz alma, uzun saplı paspas, uzun saplı çöp alıcı. Bel ve diz sağlığını korur. Ergonomik saplı araçlar seçin. Düz sap yerine ergonomik kavrama yüzeyi olan araçlar el, bilek, kol yorgunluğunu azaltır. Özellikle tutacaklar kaymayı önler. Hafif kova, hafif deterjan şişeleri, hafif süpürge. Her araç hafif olunca toplamda çok büyük fark yaratır. Aynı iş yarı yorgunlukla yapılır. İkinci akıllı yöntem ev eşyalarının yüksekliğini ayarlamak. Sürekli eğilme, uzanma eklemleri yorar. Doğru yükseklik zorlanmayı önler. Sık kullandığınız eşyaları bel hizasında saklayın. Ne çok aşağıda ne çok yukarıda. Tezgah hizası ideal. Orta raflarda, orta çekmecelerde. Ütü masasını doğru yüksekliğe ayarlayın. Omuz hizasında olmalı. Çok alçak omuz ve bel ağrısı yapar. Çok yüksek kol yorar. Yemek hazırlama tezgahı yüksekliği önemli. Çok alçak bel ağrısına neden olur. Gerekirse tezgah altına platform koyun, yüksekliği artırın. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi kullanırken çökmek yerine dizüstü pat kullanın veya küçük sandalye. Eklemlere yük binmesin. Üçüncü akıllı yöntem bazı işleri oturarak yapmak. Her işi ayakta yapmak zorunda değilsiniz. Oturarak yapılan iş daha az yorar. Sebze doğrama, salata hazırlama, ekmek kesme hepsinin oturarak yapabilirsiniz. Mutfak masasında rahat sandalyede oturun, hazırlayın. Ütü yapmayı oturarak deneyin. Ütü masası yerine masa başında rahat sandalyede. Özellikle uzun süreli ütüde çok fark eder. Dolap düzeni, eşya ayıklama, eşyaları yere yayın, sandalyede oturun, düzenleyin. Ayakta durup eğilmekten çok daha rahat. Çamaşır katlamada oturarak yapın. Masada veya kanepede rahatça oturun, katlayın. Televizyon izlerken bile yapabilirsiniz hiç yorulmadan. Sen ev işlerini yaparken en çok ne zorluyor? Ayakta durmak mı yoksa eğilmek mi? Yoruma yaz, sana özel çözüm önereyim.
Dördüncü akıllı yöntem, günlük küçük görevlerle ağır temizliği önlemek. Haftalık büyük temizlik 45 sonrası çok yorar. Günlük 10 dakika daha akıllı. Her gün 10 dakika bir alan temizleyin. Pazartesi mutfak tezgahı, salı banyo lavabosu, çarşamba oturma odası, küçük parçalar, büyük etki. Kullandıkça temizleyin. Tezgahı kirletir kirletmez silin. Lavabo kullanınca hemen durulayın. Birikim olmasın, temizlik büyümesin. Gece yatmadan 5 dakikalık hızlı tur. Evi gözden geçirin. Çöp, bulaşık, dağınık eşya. Hızlıca toplayın. Sabah temiz eve uyanırsınız. Bu sistem haftalık 3 saat ağır temizlik yerine günlük 10 ila 15 dakika hafif bakım demek. Toplam aynı süre ama çok daha az yorucu. Beşinci akıllı yöntem teknoloji kullanmak. Robot süpürgeler, bulaşık makineleri, çamaşır makineleri hepsi yorgunluk azaltır, zaman kazandırır. Robot süpürge yatırımı yapın, her gün otomatik çalışsın. Siz hiçbir şey yapmadan zemin temiz kalır. Özellikle büyük evlerde çok faydalı. Bulaşık makinesini tam kullanın. Elle yıkamak yorar, zaman alır. Makine hem temizler hem dezenfekte eder. Enerji tasarrufu sağlar. Kurutma makinesi de hayat kurtarır. Çamaşır asma, indirme, katlama zamanı azalır. Özellikle kış aylarında veya nemli havalarda çok işe yarar. Akıllı ev sistemleri perde açma, ışık kontrolü gibi küçük işleri otomatikleştirir. Sesle kontrol, telefon kontrolü. Fiziksel efor minimuma iner. Abone olduysanız 45 yaş sonrası ev işi kolaylaştırma yöntemlerini anlatmaya devam ediyoruz. Altıncı akıllı yöntem, kaygan zemin riskini azaltmak. 45 sonrası denge, reaksiyon zamanı değişir. Kaymalar ciddi yaralanmalara neden olabilir. Banyo ve mutfakta kaymaz mat kullanın. Özellikle duş kabininde, lavabo önünde, ocak önünde. Güvenlik her şeyden önemli. Zemin silerken az su kullanın. Çok ıslak zemin hem kayma riski hem de kuruması uzun sürer. Nemli bez yeterli, çok ıslak zemin gereksiz. Ayakkabı seçimi önemli. Ev içinde kaymaz tabanlı, rahat ayakkabı giyin. Terlik kayabilir, çıplak ayak da riskli. Uygun ayakkabı, güvenlik ve konfor. Kablolar, halı kenarları, eşik farkları kayma takılma riski yaratır. Kablo düzenleyici kullanın, halıları yapıştırıcı bantla sabitleyin. Yedinci akıllı yöntem, alışveriş stratejisini değiştirmek. Ağır market poşetleri taşımak 45 sonrası zorlayıcı. Akıllı alışveriş çözüm, online market siparişi verin, eve gelir, taşıma yok. Özellikle su, deterjan gibi ağır ürünler için mükemmel. Zamanda kazanırsınız. Sık ama az alışveriş yapın. Haftada bir büyük alışveriş yerine haftada iki küçük alışveriş. Daha az ağırlık taşırsınız. Tekerlekli alışveriş çantası kullanın. Çekmek taşımaktan çok daha kolay. Özellikle merdivenli binalarda hayat kurtarır. Market poşetlerini bölün. İki küçük poşet, bir büyük poşetten taşıması kolay. Ağırlık dengeli dağılır, eller daha az yorulur. Sekizinci akıllı yöntem yemek menülerini basitleştirmek. Karmaşık yemekler çok enerji harcar. Basit, sağlıklı yemekler yeterli.
Tek tencere yemekleri tercih edin. Güveç, pilav, makarna. Hem hazırlaması kolay hem bulaşık az. Pratik ve lezzetli. Haftalık menü planlayın. Her gün ne pişireceğim stresi bitsin. Pazartesi sebze yemeği, salı tavuk, çarşamba balık. Plan stres azaltır. Dondurucuyu aktif kullanın. Fazla yemek pişirin, porsiyonlara bölün, dondurun. Yorgun günlerde hazır yemek var. Yarı hazır sağlıklı ürünler kullanın. Hazır doğranmış sebze, hazır yıkanmış salata. Biraz pahalı ama zaman ve enerji kazandırır. Dokuzuncu akıllı yöntem çok amaçlı. Temizlik ürünleri kullanmak. Her yüzey için ayrı ürün karmaşık. Basit sistem daha kolay. Evrensel temizleyici seçin. Mutfak, banyo, zemin, mobilya her yerde kullanılabilen. Hem pratik hem ekonomik. Mikrofiber bezler yatırımı yapın. Su ile bile temizlik yapabilir. Kimyasal gereksiz. Yıkanır, tekrar kullanılır, çevre dostu ve ekonomik. Sprey şişeler kullanın. Kova, bez, süpürge yerine sprey bez sistemi. Çok daha hızlı ve kolay. Özellikle küçük alanlarda mükemmel. Temizlik malzemelerini taşınabilir sepette toplayın. Oda oda taşıyın. Her yerde hazır, aramak yok. Pratik ve zaman kazandırır. 10. akıllı yöntem evde stratejik oturma yerleri oluşturmak. 45 sonrası ara ara oturup dinlenmek önemli. Mola noktaları enerji yönetimi sağlar. Her odada bir oturma yeri olsun. Mutfakta tabure, banyoda küçük sandalye, yatak odasında koltuk. İhtiyaç anında oturun. Temizlik sırasında 15 dakikada 1-2 dakika mola verin. Oturun, nefes alın, dinlenin. Kesintisiz çalışmak daha çok yorar. Dinlenme köşesi yaratın. En sevdiğiniz koltuk, şezlong, kanepe köşesi. Temizlik sonrası 10 dakika orada dinlenin. Enerji toparlayın. Mola vermek zayıflık değil, akıllılık. Dinlenmiş kas daha verimli çalışır. Yorgun vücut hata yapar, sakatlanır. Düzenli mola sağlık korur. 11. akıllı yöntem çamaşır sistemini sadeleştirmek. Çamaşır yıkama, asma, katlama, yerleştirme. Çok aşamalı yorucu. Basitleştirmek şart. Çamaşırları renk beyaz diye ikiye ayırın. Daha fazla kategori karmaşa yaratır. İki sepet yeterli. Basit sistem, hızlı karar. Her gün küçük yük yıkayın. Haftalık büyük yıkama yerine günlük küçük yıkama. Asma, katlama daha kolay. Birikim olmasın. Ütü gerektirmeyen kumaşlar tercih edin. Pamuklu yerine kırışmayan sentetik karışım. Modern kumaşlar ütüsüz güzel durur. Çamaşırları hemen katlayın. Kurutur kurutmaz katlayın. Gecikince ütü gerekir, iş zorlaşır. Taze katlanmış çamaşır ütüsüz, pürüzsüz. 12. akıllı yöntem minimalist yaklaşım benimsemek. Çok eşya çok temizlik demek. Az eşya az temizlik, basit yaşam. Kullanmadığınız eşyaları ayıklayın. 6 ayda kullanmadıysanız muhtemelen gerekmez. Bağışlayın, satın veya atın, hafifleyin. Yüzey dekorasyonlarını azaltın. Çok biblo, çok toz. Her biblo temizlenmeli. Minimalist yüzeyler hem şık hem pratik. Dolap düzenini sık sık kontrol edin. Kıyafetler, mutfak eşyaları, banyo ürünleri, gereksiz olanları sürekli ayıklayın. Hafif kalın. Az eşya sadece temizlik kolaylığı değil, zihinsel ferahlık da sağlar. Dağınık ev, Dağınık zihin, düzenli ev huzur demek. 13. akıllı yöntem yardım istemeyi öğrenmek. Her şeyi kendiniz yapmak zorunda değilsiniz. Yardım almak akıllılık, zayıflık değil. Ağır işler için eşinizden, çocuklarınızdan yardım isteyin. Halı kaldırma, cam silme, yüksek raf temizleme. Birlikte yapmak hem kolay hem eğlenceli. Haftada bir temizlik yardımı alın. Profesyonel temizlikçi veya günlük yardımcı. Ağır temizlikleri onlar yapsın, siz hafif bakım yapın. Komşularla yardımlaşma sistemi kurun. Siz onların alışverişini getirin, onlar sizin ağır işinizi yapsın. Karşılıklı destek hayat kolaylaştırır. Yardım istemek utanılacak şey değil. Herkesin ihtiyacı var. Paylaşmak, yardımlaşmak toplumsal bağı güçlendirir. 14. akıllı yöntem önleyici bakım yapmak. Küçük sorunlar büyümeden çözülmeli. Büyük sorunlar çok daha yorucu. Musluk damlaması hemen tamir edilmeli. Yoksa kireç birikir, temizlemesi zor olur. Küçük tamir büyük temizlik önler, tıkanık gider hemen açılmalı. Yoksa tam tıkanır, profesyonel gerekir. Önleyici karbonat sirke uygulaması ayda bir. Çöp her gün çıkarılmalı. Biriktirmek koku, haşere, ağır poşet demek. Günlük hafif poşet çok daha kolay. Leke hemen temizlenmeli. Kurumuş leke çıkmaz. Taze leke su ile çıkar. Erken müdahale sonuç almayı kolaylaştırır. 15. ve son akıllı yöntem, zaman blokları sistemi uygulamak. Tüm gün temizlik yapmak yorar. Planlı kısa bloklar etkili. Sabah 30 dakika blok, genel toplama, mutfak temizliği. Enerji yüksekken ağır işler. Öğle sonrası 15 dakika blok, hafif işler. Çamaşır katlama, dolap düzeni, orta enerji işleri. Akşam 20 dakika blok, son toplama, ertesi güne hazırlık, hafif işler. Toplam 65 dakika ama 3 blok halinde. Aralarda dinlenme, başka işler. Kesintisiz 2 saat temizlikten çok daha az yorucu. Zaman bloklarını takvime yazın, saatini belirleyin, disiplinle uygulayın. Alışkanlık olunca otomat gibi çalışır, düşünmeye gerek kalmaz. Şimdi size söz verdiğim en özel sırrı veriyorum. Hangi yöntem en çok enerji kazandırır? Cevap: günlük küçük görevler sistemi. Haftalık büyük temizlik 3-4 saat sürer. Bitkin düşersiniz ama günlük 10 ila 15 dakika hiç yorulmadan yaparsınız. Toplam süre aynı ama yorgunluk çok farklı. Günlük sistem ayrıca ev her zaman temiz tutar. Misafir ansızın gelse utanmazsınız. Psikolojik rahatlık da sağlar. Bu yöntemi uygulayan kadınlar enerji seviyelerinin %40 arttığını söylüyor. 45 yaşından sonra vücutta doğal değişimler olur. Bunları anlamak yöntem seçimini kolaylaştırır. Eklem esnekliği azalır. Eğilme, uzanma zorlaşır. Çözüm, ergonomik araçlar, doğru yükseklik. Kas gücü azalır. Ağır eşya taşıma zorlaşır. Çözüm, hafif araçlar, teknoloji yardımı, yardım alma, denge değişir. Kayma düşme riski artar. Çözüm, kaymaz matlar, doğru ayakkabı, güvenlik önlemleri, enerji seviyesi değişir. Uzun süre kesintisiz çalışma zorlaşır. Çözüm, zaman blokları, düzenli molalar, hafif görevler. Bu değişiklikler normal, yaşlanmanın parçası. Yöntemlerinizi uyarladığınızda hayat kalitesi düşmez, devam eder. Artık 45 yaşından sonra ev işlerini kolaylaştıran 15 akıllı yöntemi biliyorsunuz.
Hafif araçlar, yükseklik ayarları, oturarak işler, günlük görevler, teknoloji, güvenlik, alışveriş stratejisi, basit yemekler, çok amaçlı ürünler, mola noktaları, çamaşır sistemi, minimalizm, yardım alma, önleyici bakım ve zaman blokları. Bu yöntemler ev işlerini eskisinden bile kolay hale getirir. Yorgunluk azalır, verimlilik artar, yaşam kalitesi yükselir. 45 sonrası sınırlama değil, akıllı yaşama geçiş fırsatı. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yarınki videomuzda 50 yaş üstü için özel ev güvenliği ipuçlarını anlatacağım. Kaçırmak istemiyorsanız hemen takip edin ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi sizden duymak istiyorum. Hangi ev işini yaparken en çok zorlanıyorsunuz? Bu yöntemlerden hangisini ilk deneyeceksiniz? Yorumlara yazın, deneyimlerinizi paylaşalım.